Evet, merhabalar diyelim.
Merhabalar.
En son videoda C S'ye bir güncelleme geldi. Ve oyunun bir sürü bozuk yanı olduğundan yakındım ben bu videonun içinde. Böyle bir video çekeceğimi daha önce söylemiştim. C S'nin neden kötü bir oyun olduğu hakkında.
Her şeyden önce A W P'mi ne zaman atıyorsun?
A W P'ni atmıyorum. Bedo uyutulsun. Yorumlara Bedo uyutulsun. Oyunun birçok bozuk yanı var. Bunlara tek tek değineceğiz. Fikirlerimizi söyleyeceğiz ve bu oyunun neden bok gibi olduğunu herkese kanıtlayacağız. Ki C S benim çocukluğumun, gençliğimin, hala da gencim oyunudur. Hala da çok severim ama teorisi çok güzel ama pratikte gerçekten sıçmış bir oyun C S iki.
Benim çocukluğumun oyunu değil, benim yaşadığım yerde internet kafe yoktu.
Bedo'nun kendini acındırma hileler. C S G O'dan beri bu oyunda her zaman bir hile sorunu vardı. Hala da var. Ve bu hile sorununu düzeltmek için yıllardır bas bas bağırıyoruz. Bir şeyler yapın. Gerekirse Faceit gibi, Valorant gibi ayrıyeten bir hile koruma programı olsun. Biz bunu yükleyelim, sıkıntı yok. Ha, verilerimi çalıyormuş falan filan. Çalsın ama en azından hilesiz oyun oynayayım, tamam mı?
Sanki verilerimiz hiçbir yerde yok ya.
Aynen. Edel Faceit'te insanlar çok nadir hile geldiğini söylüyor. Orada bile geldiğini söylüyorlar yani insanlar. C S'nin içindekini siz düşünün. Faceit'te bile hile geliyormuş. Premier'de özellikle yüksek elo'da karşınıza gelecek on adamdan ikisi üçü falan hiledir büyük muhtemelen.
Can sıkıcı bir durum.
Hileyle ilgili pek söylenecek bir şey yok. Çünkü artık yani bütün C S oyuncuları bu konuda az çok tecrübeye sahip, az çok fikirleri belli.
Hayatsızlar Deathmatch'te bile hile açıyorlar, ne diyeceksin?
Mesela bu oyunu oynuyorsun. Bu oyun bir belki yetenek oyunu, belki değil. Ya, tabii şu an yetenek oyunu olmaktan da çıkmış bir durumda. Bunu da değineceğiz ama oyun oynayacaksın. Bunu hileyle oynayıp ne keyif alabilirsin? Mesela dokuz tane adam var senin dışında. İyi bir takım oyunu oynayıp zevk alırsın, haz alırsın bundan. Futbolda da böyledir mesela. Güzel bir takım oyunu gördüğün zaman basit bir golü bile o kadar güzel gösterir ki bu takım oyunu. Ama sen hile yapıyorsun, şike yapıyorsun mesela. Atıyorum aynı şekilde. Sonuç belli.
Doğru.
Her türlü kazanacaksın. Yani. Her zaman kazanmak için maça giriyorsun. Hiçbir içinde hırs olmaz.
O rekabet ruhu yok.
Aynen öyle, rekabet ruhu, hırs.
Eğlenmek için girdiğimiz rekabetçide bile hile geliyor.
Aynen öyle ya. Biz rekabetçide düşük elodayız özellikle. Ya orada bile hile çıkıyor. Silver birde neyin hilesini açıyorsun? Yani açsan da demek ki bir boka yaramamış kanka, Silver birsin ya. Bir de bunun o dokuz kişi için hadi dört kişi memnun diyelim. Takımına hile geldi ve memnunsun. Oh kazandım. Geri kalan beş kişinin oyun zevkinin içine sıçman mesela.
Ama bundan zevk alanlar da var ya. O takıma hile geldi.
Bu bombayı atan değil de hileciye hiçbir şey diyemiyorum.
Attıran orospu çocukları.
Sen bu hilenin önüne geçemiyorsan eğer ben Valve'ı suçlarım. Hileci adam açar. Sen bunun kafasına vuracaksın.
Lan önüne geçemiyorsun ne ya? Kaç milyon dolarlık şirketsin. Bu kadar zor olamaz.
Şimdi gayet sakince şu arkadaşı ufak bir inceleyelim isterseniz beyler.
Yok.
Mesela eğimi gördünüz değil mi? İstesene. Ya düz duran adama tutturamıyor adam.
Kanka yirmi mermi falan sıktı. Son round. Burada açtığını düşünmüştük biz, değil mi? Aa evet.
Kaçtı zaten oğlum burada.
<laughs>
Düşünmemişiz. Direkt görmüş. Oyuncu koltuğu diye yorumladım.
Burada smoke'tan yediğim güzel bir tek vardı benim.
Ya biz burada diyoruz ki ulan adam ne şanslı diyor o zaman. Şeye güveniyoruz işte ya. T'de alırız'a güveniyoruz da bunlar ne kanka ya. Gözüm bak bak burayı izle burayı.
Bak bak işaret yapıyor bak.
Aferin, tebrikler.
Utanmaz orospu çocuğu ya.
Tebrikler orospu çocuğu, tebrikler.
Utanmaz orospu çocuğu.
Ya insanlar hani bana yorum atıyorlar. Daha iyi bir eğim için ne yapabilirim? Hani çalışıyorum. Adam çalışıyorum diyor ya.
Hile satın alabilirsiniz tavsiye.
Adamlar çalışıyor amına.
Bence de.
Bu adamların emeğine saygısızlık değil mi? Görüyor musun?
Hı.
Yine içine doğmuş işte. Mermiler gitmiyor. Eskiden C S G O zamanında altmış dörtlük sunucular vardı. Biz de diyorduk ki altmış dörtlük sunucu mu olur yüz yirmi sekiz varken Face'te oynanıyordu. Çünkü onlar yüz yirmi sekizlik sunucuya sahipti.
Gelen gideni aratır.
Böyle olursa aratır tabii. Sub-tick diye bir saçmalık geldi. Güvendik. Sınırsız tick demek bu mesela. Sınırsız tick olacak. Bastığınız gibi gidecek mermiler gibi bir kolpa atıldı. yüz yirmi sekiz tick, altmış dört tick hiçbiri kalmadı. Faceit'te de sub-tick'le oynamak zorunda kalıyoruz. Faceit oynasak da mermiler gitmiyor. Normal M M oynasak da mermiler gitmiyor. Ve bu mermiler gitmeme olayı çok bariz bir şekilde gerçekleşiyor. Yani adama sıkıyorsun, duvara geçiyorsun, bir anda sen ölmüşsün. Ya sürekli skin çıkaralım, insanların parasını söğüşleyelim. Amına koyayım, oyun düzelt. Zaten bir sürü skin alacağız biz. Benim şu elimdeki skin altı dolar yedi dolar. Oyun çok böyle oynanabilecek durumda olsa ben bundan daha pahalısını alırım. Hepinizin başına gelmiştir. Duvara girip ölme veya adama sıkıyorsun.
Evet evet her maç her maç.
Adama sıkıyorsun. Sağa sola bakmaya başlıyorsun. Adam ondan sonra ölüyor. Yarım saat sonra ölüyor adam. Ve sürekli şu ayarı değiştiriyoruz. Maksimum kabul edilebilir trafik. Adama sıkmadığınız zaman adamın ölme olayı var. Artık ben one tap atamıyorum kimseye. Tamamen sprey atıyorum. Çünkü one tap'ler asla gitmiyor.
Bence hitbox'lar da bozuk ya.
Taktikten dolayı bozuk. Server'a geç iletiliyor veri. Adamın önüne sıkacaksın. Sanki oyunda bullet drop varmış gibi, ya adamın arkasına gölgesine sıkacaksın. Eşleştirme sisteminin bozukluğuna hemen değinelim. sıfır ping adamla yüz ping adamın eşleştirilmesini ben doğru bulmuyorum.
Daha iki gün önce oyun girdik. Ortalamamız altmış, yetmiş, seksen ping falan. Rakibe bir bakıyorsun hepsi böyle bir ile on arasında. yetmişten seksenden on çıkar.
Kardeşim Orta Doğu'nun göbeğinde
yetmişten seksenden on çıkar altmış yetmiş. altı salise yedi salise falan. O daha erken görüyor. Daha erken hareket ediyor. altı yedi salise. Oyunda o kadar çok fark ediyor ki hareket ettiğin zaman. Hitbox o kadar çok yer değiştiriyor ki altı yedi salisede. Sen vuruyormuş gibi görüyorsun.
Eskiden bu yine ping'e bağlıydı. Ama bu sefer ping sadece tick ve senin eylemin arasındaki farkı etkiliyordu. Şimdi artık ne diyorlar? Subtick. Tick yok. Bu aradaki fark ping'e göre değişmeye başladı. Ya hiç pingi olmayan adam mükemmel bir deneyim yaşıyor şu an. Aim rush giriyoruz falan. Gayet mermiler efsane keskin gidiyor. Neden ping yok ama? on dört puansın. Karşına beş puan altı puan bir adam geliyor. Seni dümdüz ediyor.
puan verme sistemi de kötü bence.
Puan verme sistemin neye göre olduğunu bilmiyoruz.
Evet evet evet.
Bak en azından Faceit'te belli bir şey var. yirmi veriyor, yirmi kesiyor.
otuz veriyor, otuz kesiyor kazandığın kaybettiğin zaman. Çok ufak oynuyor. Ama C S'de geçen bir maç girdim. Zaten buralara düşme sebebim o maç. Adam yüz on yedi veriyor bana, altı yüz kesiyor. Şaka mısın ama ben o maçı neden oynayayım ki? Ya zaten disconnect attığın zaman bin kesiyor ama. Şöyle bir şey. Bedo bizim en çok firepower'ımız bizim Bedo. Adam harbiden güzel entry oynuyor. Ve bu adam dört mesela, anladın mı? Her maç beraber oynadık.
İşte.
Her maç sürekli beraber kazandık, beraber kaybettik. Enes on dört iken ben on iken Bedo dört. Neden? Oyunun içinde toksik oyuncular var. Ee, hileciler var. Bildiğimiz gibi. <laughs> Sen bunlarla aynı zamanda aynı yerde oynamak istemiyorsun. Seçkin alıyorsun. Bakıyorsun ki hala devam ediyor. Hepsi devam. Hani on beş on altı dolar verdim ama hala devam ediyor. Bu sefer Face'te gidiyorsun. iki yüz küsür de Face'te veriyorsun. Oyunsun. Bir rekabet oyunusun. Rekabeti kendin kuramıyorsun ve üçüncü parti bu uygulama bu rekabeti senin yerine oluşturuyor. Hile koruması da dahil. O da rekabeti bozan bir şey oldu. Bizi böyle üçüncü parti uygulamalara muhtaç bırakıyorsunuz ya. Gerçekten gözünüz doysun da artık şu oyunu düzeltin. Oyunda şu anda Peeker Advantage sorunu diye bir şey var. Peekleyen tarafın avantajı sorunu. Pro maçlarda da görürsünüz. Buraya verileri koyarım. Pro maçlarda ki orada LAN turnuvaları oynanıyor. LAN turnuvalarında ping çok düşük seviyelerde oluyor. Genellikle bir iki civarı oluyor. Ve bu pinglere rağmen peekleyen taraf hala avantajlı bu oyunda. Bu ne demek? Peekleyen taraf T tarafı ve T tarafında çok daha fazla round kazanıldığı verisini bize veriyor. Peeker avantajla beraber oyun içi dengesizlik oluşuyor. Oyun içi dengesizlik, ekonomik dengesizlik, pozisyon dengesizliği ve silah dengesizliği. Bu da ekonomiye katılabilir. Bütün shooter oyunlarında böyle. Peeker avantaj diye bir şey var. Ama sen iyi pozisyon alıp iyi bir aim'in varsa, iyi bir reaksiyonun varsa bunu bir şekilde tolere ederdin. Ama C S ikide, C S G O'ya da göre çok daha büyük bir peeker avantaj var. Bu subtick'le ve geç görmeyle beraber zaten tutan taraf olduğumuz için reaksiyonumuz birazcık gecikiyor. Artı üstüne oyunun gecikmesini kattığın zaman peekleyen taraf resmen uçmuş oluyor yani. Tak. XANTARES peekliyorsun sürekli. Biter mi? Bitmez. Peekleyen tarafın elindeki silah keleş. Kafaya tek atıyor her türlü. Tutan tarafın elindeki silah M dört kadar ezik, büzük, boktan bir silah. Ya beş sekiz bile yakın mesafeden kafaya tek atarken M dört, A dört ve A bir asla tek atmıyor.
Ya bari yakından tek atsın, anladın mı?
İşte.
Adamla dudak dudağıyız. Kafa vuruyorum, ölmüyor adam.
İnsanlar bana sövecek hani böyle bu C S'nin ruhuna aykırı diye ama ya C T'de de keleş olsun ya da M dört kafaya tek atsın. En azından yakın mesafede tek atsın.
Uzak mesafede lafım yok. on metre, on metre de çok lan. Vallahi bak sekiz metrede kafaya tek atsın en azından. Yakın site savunmasını en azından tek atsın.
Bir kere silah daha pahalı abi. Bu nasıl bir iş?
Bari en azından keleşle aynı para olsun ki. Ekonomik dengesizlik.
Baba. Ekonomik dengesizlik. T'sin diyelim, tamam mı? Ne yaptın? Keleşini aldın iki bin yedi yüz.
Bir.
Çelik yelek aldın üç bin yedi yüz. Bir smoke bir flash aldın beş yüz. dört bin iki yüze doğru düzgün ideal bir setup kurabilirsin yani side'a girmek için. Ama C T tarafına geliyoruz baba. M dördünü aldın.
Kask çelik yelek üç bin dokuz yüz. Kit dört bin üç yüz. Senin daha çok, daha çok bombaya ihtiyacın var T tarafında savunma yapabilmek için.
Bombalar.
Molly alacaksın, smoke'unu alacaksın, nade'ini alacaksın.
Molotov'u da daha güçsüz C T'nin bir de. O öyle bir şey var.
Evet yani daha pahalı altı yüz.
Evet, alan alan olarak daha az.
C T'de de doğru düzgün savunma yapabilmek için en az beş bin dolar harcaman lazım. T'ye geliyorsun baba dört bin dört bin iki yüz dolar işin içinden sıyrılıyorsun. Arada bin dolar fark var yani.
Birazcık dengelense yeterli.
Ekonomi açısından.
Hani ben demiyorum eşit şartlarda olsun da bu sefer çünkü C T'de yok ederiz gibi düşünüyorum ben.
Dediğim gibi yani ben en azından adamla fight attığımda o silah kafaya bir tek atsın yakında. Yani a- acı çekiyorum, kıvranıyorum ben orada.
Yakından tek atması benim için şu an okey ya. Ekonomiyi toparlarız bir şekilde. Son olarak optimizasyon. Her ne kadar daha modern, iyi bir motorla yapılmış bir oyun da olsa görüntü olarak C S G O'dan bayağı farkı var ama öyle C S G O Mario'ydu da bu R D R iki değil yani. Öyle bir fark yok ama benim bilgisayarım görece güzel bir bilgisayar. Monitörüm yüz seksen hertz. Aldığım F P S iki yüz ve bazı çatışmalarda doksana düştüğünü gördüm ya. Ben R D R'yi yüz F P S sabit oynamış bir adamım amına koyayım ya. Neyi anlatıyorsun sen? Arabayı durdurun demedik mi?
Oyun çıktığı zaman dedik ki yeni oyun, hani belli hatalar olur. Da şey sıkıntısı vardı. yüz yirmi F P S'ten fazla vermiyordu ilk çıktığı zamanlar. Güncelleme getirdiler, düzeldi dediler. F P S sürekli düşüyor. Ben yüz elliye falan düşüyor benim F P S. Bir buçuk yılı geçti. Böyle elle tutulur bir güncelleme görmedim ben oyun.
Hala aynı sorunların devam etmesi dışında daha yeni sorunlar oluşturmak da ayrı bir kafa. Bunu da sadece Valve yapabilirdi. Tebrik ediyorum. Her zaman yapılmayanı yapan bir firma oldunuz ya. Diyorlar ki Half-Life üç geliştiriliyor. Bütün ofisler Half-Life üçe bakıyor şu anda. Kardeşim Half-Life üç geliştirilebilir ama Half-Life'in yapacağı hasılat C S'nin tırnağı kadar olmayacak. Bunu da ben size şimdiden söyleyeyim, spoiler olsun size.
Half-Life üç yapılıyor mu peki, emin misin?
Ya çok güçlü kaynaklar var Half-Life üçün yapıldığına dair. Jason Schreier falan var. Demem o ki bu oyun çok potansiyelli. Teoride mükemmel bir oyun. Çok tatmin edici, efsane bir oyun. üç tane fragman çıkmıştı C S iki ilk duyurulduğunda. Çok heyecanlanmıştık bütün oyuncu kitlesi olarak.
En çok yükseldiğim şey hile korumasıydı. En boktan şey de o çıktı.
Abi en yükseldiğim şey Taptik'ti.
Ona yükselmedim ya. Ben onu düzgün yapacaklarını düşünmüyordum.
Mükemmel akıcı bir oyun oynayacağım diye düşündüm ya böyle.
O zaman C S'ye boykot deyip para mı veriyoruz?
Aynen, sınav haftası olduğu için C S'ye boykot diyoruz. Ya da arkadaşlarınızla gidin saklambaç oynayın. Değişik değişik haritalar var. Bunları keşfedin, oynayın.
Korku haritaları falan var diye.
Aa. Sizlerin de varsa fikirleriniz bu oyunun rezilliğiyle ilgili, yaşadığınız hayal kırıkları varsa, ben şuna çok yükselmiştim böyle oldu gibisinden. Yapacağınız eleştiriler varsa gerek kanalla gerek oyunla ilgili yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenip abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Kanalın gidişatı gayet güzel. Yani ben devam ettireceğim galiba. Bu ivmeyle devam ettiği sürece kanal ben içerik üretmeye devam edeceğim. Enes'le Bedos'un bizi hiç yalnız bırakmıyor sağ olsunlar.
Hastayım hasta.
Adam hasta yatağında geliyor. İlaç parası. Herkese iyi oyunlar.